Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Party Games üç oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kimse yok, tek başıma oynayacağım. iki üç el attım arkadaşlar. Hepsinde birinci oldum. E, bunda olamazsam ağlayacağım. Çünkü onda videoyu çekmemiştim. E, iki kez üst üste kazanmıştım. Arkadaşlar şimdi tekrar e, girdim bakalım böyle bir e, oynayacağız işte. Heh, bak arkadaşlar, burada taktik kimsenin atmadığı yerlere atacağız ve en çok boyayan kazanıyor arkadaşlar bunda. Şöyle üstlerde. Üstlere kimse atmıyor genellikle, gördüğünüz gibi. Herkes ve ben sarıyım şu an. Herkes sarı olarak gözüküyor ama başkalarında farklı renkler. Ee, şu an şöyle atalım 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 atalım. Arkadaşlar şu, şu da benim taktiğim oluyor. Kimsenin atmadığı yerlere atmaya çalışıyorsunuz. Şimdi maviliğe sinir oldum. Şu an fark attım. Yanında e, puan gözüküyor zaten arkadaşlar. E, fark attım. E, çok iyi ve birinci olduk. Buranın bug'unu da şimdi şöyle size göstereceğim diyeceğim. Oyun bitti. Burada da kartopuyla birbirinizi düşürmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Eee de fokus atınca çok kötü oluyor. Bakın şimdi biri bana fokus atsa çok kötü olacak. Çünkü bu fokus atınca direkt düşürüyorlar adamlar. Ben direkt böyle ben direkt böyle koşuyorum. Allah ne verdiyse. Bak. Şaplak da atılabiliyor arkadaşlar. Ay, şunu düşürsem mi? Ve şimdi bunda durmak arkadaşlar çok sakıncalı açıkçası. Ee, şimdi şundan iki kişi düşerse çok güzel olacak. Lütfen fokus atmayın. Ben kaçıyorum. Siz kapışın, kapışın, kapışın. Aa, sen, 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 sen. Neyse boşver. Ee, şimdi biri düşse çok iyi olacak da. İki kişi düşse şu an üçüncülük garanti. Ee, şu an bir kişi daha düşse üçüncülük garanti. Ee, sen hayırdır, sen hayırdır. Şu an ikincilik garanti arkadaşlar. İkincilik. Oo, birinciyiz. Yes. İki kez üst üste birinciliğiz. Ee, bunlar ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunlar bir yerde e, bakın Ha, şuradaki sarı e, çizgiye ulaşıyorsunuz. Örümcekler sizi öldürmeye falan çalışıyor. Fail üstüne fail. E, durmadan fail diyorsunuz. Bazıları üç saniyede bitirebiliyor. Bazıları iki saniyede bitiriyor. Yine fail. Spider öldürebiliyor sizi arkadaşlar. Mesela bunun gibi şu an beni öldürdüğü gibi öldürebiliyor diyeceğim. Biri bitirdi şu an. Ee, şu an ben fail'e gidiyorum. Herhalde. Yok, fail'e gitmiyorum. Bitirdim. Ee, şaplak atma. Oye, bitirdim bitirdim. Tamam, bitirdim. Oye. Hop, bitirdim. Beyler çok güzel. Üçüncü bitirdim son anda. Ee, arkadaşlar Spider gördüğünüz gibi az önce beni öldürüyordu. Bir kalple kurtuldum. Bala. Ee, bala bir kalple kurtuldum. Ve şuradaki parkuru yapsam çok güzel olacak. Burada parkur yok da benim öldürdüğüm bir şey işte. Bitirdim. Ya olmadı Matrix ya. Hadi öbür adam nerede? Bak Spider'lara bak. Bak kulede bekliyorlar. Kulenin önünde pusu kurmuşlar. Uyanıklar. Abi parkur benden sorulur şimdi. Şimdi parkur dediğimiz zaman aklınıza benim gelmesi. Ben ben gelirim arkadaşlar. Ee, öğretmenleriniz falan böyle sorarsa küçükler için diyorum. Ee, parkur deyince aklınıza ne diyor geliyorsa e, ne geliyorsa e, deyin ki arkadaşlar manyak oyuncu geliyor deyin. Yani hop ya abi. Beyler birinci olamadım ilk defa ve oha daha çok oyun varmış tamam. Or şurada neden durdum konuşma yaptım? Ben konuşma yapınca duruyorum bir de beyler. Ha yine parkur. Şöyle upuzun parkurumuz var. Ee, şimdi burayı lag olmazsa Allah'ın izniyle bitireceğiz arkadaşlar. Evet, yes. Arkadaşlar şimdi herkes benim gibi böyle gitse herkes birinci olur aslında. Ve nice. Evet. O az önce birinci bitiren arkadaşımız bu da en son geldi. Acıdım. Yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parkur, Mini Games, Party Games. Bunun Party Games iki, biri de var. Oyunları değişik, bazıları e, diyor böyle soruyor sadece yerleri değişik falan e, diye. Ha, aslında hepsinin oyunları değişik arkadaşlar. E, şu, şu an gösteriyor. Şunun içlerini doldurmaya çalışıyorsunuz da yanlış gösteriyor. Bakın buralar ne olacak? Buralar ne olacak? İşte yanlış gösteriyorlar. Sonra abi çok zor değil. Ne zor o.
Yani ne zor, ayıp ettim. Ee, şimdi yine şöyle, sen yapabildin mi? Neyse ona bakmayalım. Ben yapabildim mi diye bakalım. Belki yapamamışımdır. Ağlarım yapamadıysam. Yapabildin mi? Sen. Vay. Yapamadım. Herhalde. Şurayı kapat. Ee, şurayı kapat. Çok iyi ya. <gasps> Alttaki şeyi en son gördüm beyler. Kusura bakmayın. Ah, yaptın mı kardeş? Ee, ben niye ona bakmaya gidiyorum ki? Kendisi yaparsa yapsın yani. Bize ne? Ee, şu, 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 şöyle, şöyle. Bir de şurada. Yes. Üçüncü oldum ilk defa bundan. De abi bunu hiç sevmiyorum ya. Ya bunu hiç sevmiyorum. Çünkü ben buradaki Minecraft'ta yeni başladığım için blokları hiç ezberleyemiyorum. Mesela kırık. Sadece rengine bakarak az uz böyle e, yapabiliyorum. E, şöyle. Evet, tamam. E, şöyle. E, sonra şöyle. E, sonra yes, ikinci bitirdim. Abi ya. Bu son oyunu da yenemezsem arkadaşlar e, birinci olamıyorum. E, şu Janox çok zorlu bir rakip. Abi bunda birinciyim, hatırladım bak, bu olmamıştı. Bunda birinciyim. Arkadaşlar bununla yine soruyorlar. Bu ip atlama gibi bir şey. Ama arkadaşlar bunu oradaki gelen şu sumonun üstüne lazım arkadaşlar. Dumanın yani. Ee, ortasına oturmanız lazım. Yoksa saymaz üst şeyine falan oturursanız. Buna, buna çok bozuk diyenler oldu. Ama arkadaşlar bozuk değil. Ve birinci gidiyorum. Bunda birinci olursam oyun benim arkadaşlar. Yani birinciyim. Evet, birinci. Tamam ya, birinciyiz. Bir de ben yan atlıyorum. Taktik. Vuhi. Hop. Birincilik kutlaması. Gel. Neyse en azından birinci olduk ya. Aynen, en azından birinciyiz. Ee, arkadaşlar birinci olduk. Ee, bu Patla şimşek patla. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar değil. Öbür partta görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, öbür parttayız. Ee, şu an e, ikinci part oynayacağız. Bunda da birinci olmaya çalışacağız. Ee, İnşallah birinci oluruz diyoruz ve bekliyoruz. Oh. Ay. Ee, başladı. otuz saniye sonra başlayacakmış. Ben gidiyorum buradan ya. Nasıl bir yer burası ya? Herkes buraya coşuyor. Ay, beyler inşallah buna da birinci oluruz. Zorlu bir rakip gelmezse ya. Zorlu rakip gelirse diyeceğim. İlk baştan sıfırıncılığı aldık. Şu an gösteriyor. Yine dolduruyorsunuz. Oy oy oy. Ya ya ya. Bak yanlış gösteriyorsunuz. Buralar ne olacak? Buraları niye göstermiyorsunuz? Yani anlamadığım bir şey yok. Bu muydu? Bir de şunu yanlış koy, koyuyormuş falan. Düşünsenize. Arkadaşlar orada sessizlik oldu. Bir baktım doğru mu değil mi falan. Çok güzel ya. Çok iyi. Çok az zevkli aslında da biraz çocuk oyunu gibi ya. Yani çocuk oyunu dediğim ya biraz bebeksi. Yani bebekler de böyle dolduruyor ya gerçek hayatta. Böyle dolduruyorlar falan. Aynı onun gibi. Yani bu şöyle e, şunun şöyle şöyle e, şu da şöyle şöyle yaptım. E, Sky Steam'den de gelsin. Arkadaşlar G T A beşi aldım. Ee, en kısa sürede çekeceğim. Ee, ama daha bilgisayar kaldırır mı? Daha indirmedim bile. Ama daha bilgisayar kaldırır mı bilmiyorum. Ay, böyle e, daha oyunu bitireceğim de G T A beşe başlayacağım. Araba alacağım, yarış yapacağım falan. Oho, bir de parkur yine. Parkur deyince aklıma ben geliyorum. Beyler. Abi. Neyse herkes düşünmemiş. Beyler oyunum kapandı, beyler oyunum kapandı, beyler oyunum kapandı. Skype'tan aradılar, Allah belanızı versin, Allah belanızı versin. Ya neden arar ki bir insan? Rahatsız etmeyin de arıyorlar ya.
Tek ben kalmışım zaten ya. Uf. Bunu da hatamızı düzelteceğiz ya. Abi şuna bakın da sıralamaya giremişim ya. Şu an birinci olmam lazım aslında. Aramayın Skype'tan ya. Sinir oluyorum. Ee, arkadan konuşma geliyorsa kusura bakmayın, annemler konuşuyordur. Ee, arkadaşlar uf, konuşmayın. Anne konuşmayın. Neyse. Gelmez inşallah size. De yine bakın. Bu sefer üçüncü bitireceğim. Ee, arkadaşlar neyse ben şu arkadan gelen konuşmayı engelleyip geliyorum. Beyler e, konuşmayı susturdum. Şimdi devam edelim de ya. Bununla birinci olamadım. Hep aksaklık aksaklık ya. Fail oldum. Böyle parkur olmaz beyler. Fail'e gideceğim şu an. Bak dümdüz dümdüz labirent. Gerizekalı sağa gidecek. Of be. Heh, birinci bitirmişim sonunda. Ya abi ya. iki üç nedenden dolayı kaybettim ya. Of. Yok böyle şanssızlık. Neyse parkur yapayım ben de. Get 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 böyle Arkadaşlar e, serinin devam etmesi için yani mini game serisi mi yapsam? Ha yok. Party Games serisinin devam etmesi için arkadaşlar Party Games iki ve birin gelmesi için like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, yine bu geldi. Yine sonuncu olacağım. Neyse üçüncü oldum en azından ya. Ama birkaç oyun daha varmış. İnşallah onu da toparlarım. Ee, hiç sevmediğim oyunlardan biri yine. Ee, hiç sevmiyorum böyle oyunları. Hatta sinir oluyorum. Ee, mesela şu, e, sonra şu, e, sonra şu. Evet, sonunda üçüncü. Oha, oha. Deli adama acıdım şu an. Selam. Ne haber? Ha. Arkadaşlar öbür partideki taktiği uygulayacağız yine. Ee, öbür parttaki taktik iyiydi. Ee, şimdi yine onu uygulayacağız. Ve uygulayanlar hepsi bu taktiği uyguluyor. Neden bu taktik? Şu abi herkes bu taktiği uyguluyor. Sinir oldum. Abi sinir oldum. Sonuncuyum. Sonuncuyum. Sinir oldum. Herkes mi bu taktiği kullanıyor?
Sinir oldum şu an. Herkes bu taktiği kullanıyormuş. Abi ben birinciymişim, pardon ya. Veya birinciymişim, pardon. Birincilik, birincilik diye buna niye böyle? Görüyorsunuz birkaç öyle aksaklık olsa bile birinciliğe yerleştim. İnşallah. Bunda herkes arkadaşlar şey gider yanın lütfen bak. Herkes şu an tam gidiyor. Ee, evet çok güzel. Harika. Önüme geçme lütfen. Hadi ne olursun. Sen de gel. Abi birinci olamayacağız herhalde. E, şu an bir hatamızda bir şu an çünkü arkamızdaki adam e, e, şu an benle birinciliği paylaşan kişi ve birinci, işte buna birincilik derler böyle. İşte buna birincilik derler. Abi bir oyun daha varmış. Kusura bakmayın. De burada direkt bana fokus atıyorlar ya, sinir oluyorum. Direkt bana fokus attılar yine ya. Ben beni öldüren şu adam fokus atsam iyi olur aslında da. Ya bak bak böyle fokusu görüyor musun beyler? Beyler fokus görüyor musunuz yani? Ayıp ya, hayvan herifler. Nerede? Aa ölmüş, tamam benim rakip. Ya be adamın nasıl fokus attığını gördünüz mü beyler? Üf ya, hep birinci olduğum oyunda birinci olamıyorum. Ya bir adam makro açıyormuş düşünsenize. Şuraya fırlatıyormuş falan. Sonra ee, ben burada böyle kalıyormuşum. Buraya geliyormuşum yalnız. Çünkü adam bak buraya geliyormuşum. Adam da bana atamıyormuş. Çünkü önümde duvar var ya. Zaten şurası da küçüldüğü için adam her türlü ölüyormuş falan. Abi adam çok üzülürdü yani. Ama öyle bir şey yok. Kim kazandı? Bakın arkadaşlar çok küçüldü. Gittikçe küçülüyor bu. Ee, ve tebrik ediyoruz arkadaşı. Ve birincilik gitmedi. Neyse, birinciyiz arkadaşlar yine. Ee, bugünkü video, video bu kadardı. Ee, e, Party Games ikinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, like ve yorum atabilirsiniz. E, kanalıma da abone olmayı unutmayın. E, bir de bir, bir şey daha göstereyim. Vahey, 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 Oye, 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 oye. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.